Ergün Diler. Çizgi film. Seçime giderken sık sık Kemal Bey'in topladığı masayı anlatmaya çaba harcadım. Eleştirmek için değil, anlaşılması için. Kurulan ortaklığın Türkiye'ye ve dünyaya bakışının fark edilmesi için. Kabaca dünya üzerindeki iki büyük ekol, iki büyük frekans vardı. Kemal Bey kendinden emin bir şekilde Avrupa ile yan yana olmaya özen gösterdi. Gezi Parkı'ndan Kanal İstanbul tartışmalarına kadar her alanda Avrupa Birliği ile yan yana oldu. Kötü mü? Hiç değil. Ancak oldu. Kılıçdaroğlu bu kez aday olmaktan çekinmiyor. Öne çıkıyor ve Batı'nın da desteğiyle sonuca ulaşacağını sanıyordu. İlk turda büyük hayal kırıklığı yaşayan Kemal Bey, şimdi ikinci tur için sahaya inecekti. Faydası olacak mıydı? Bana sorarsanız pek olmayacaktı. Neden mi? Gelin bakalım. Dün de alıntı yaptım. Sosyal medyada olmasam da takip edebildiğim kadarıyla başyazı Tanju Özcan'dan geldi. Bolu Belediye Başkanı'ndan yani. Bir C H P'liden yani. Ahmet Davutoğlu ile gidilen yedi Haziran seçimlerinde AK Parti çoğunluğu sağlayamadığı için koalisyon görüşmeleri başlamıştı. Yoğun trafik içinde Ahmet Bey ile Kemal Bey anlaşmış, birlikte hamle yapacaklardı. Ancak ülkenin rotası gereği bunun hayata geçmemesi gerekiyordu. Öyle de oldu. Önce koalisyondan vazgeçildi. Sonra seçime gidildi. Kazanan Erdoğan oldu. Davutoğlu da tasfiye edildi ve rota oluşturuldu. Kemal Bey başından beri bu yönün tersine kürek çekiyordu. Öyle kazanacağını düşünüyordu. Sanırım Davutoğlu'nun da bu düşüncelerinde etkisi vardı. Neyse, Tanju Özcan şunları paylaşmış. Ben bu Davutoğlu'nu kutluyorum. Hiç oy almadan on milletvekili kazandı. Helal olsun. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdı. C H P'den oy aşırdı. Geri kabul anlaşmasını imzalayarak Avrupa'yı güvence altına almak için sığınmacıları Türkiye'ye sığdırdı. İstikşafi görüşmelerle bizi kandırdı. Erdoğan kapının önüne koyunca C H P'ye sığındı. Şimdi de grup yapmış fotoğraf veriyor. Ne yazık ki bu fotoğraf bizim eserimiz. Özcan bir önceki günde şu mesajları Kemal Bey'e iletmek üzere yazıyordu. Ne olur vakit geçirmeksizin geri kabul anlaşmasından çekileceğinizi Türk ve dünya kamuoyuna açıklayınız. Ve yine geri kabul anlaşmasından çekilince Avrupa sınırlarını açacağınızı deklare ediniz. Emin olun yıllardır kanımızı emen sığınmacılardan bir tanesi bile kalmaz. Kemal Bey de bu mesajları sanırım beğeniyordu. İlk turda kaybeden Kemal Bey dün sabah yine sosyal medyadan bir video yayımladı. Ve başlangıcı da ülke içindeki milyonlarca sığınmacıdan yaptı. Bunun ulusal güvenlik sorunu olduğundan girdi, rakamın otuz milyona kadar tırmanacağından çıktı. Türkiye'de kaç sığınmacının olduğu elbette önemliydi. Ancak bunların gönderilmesi, kapıların açılması, türbülansın başlaması doğrudan Avrupa'ya savaş açmak anlamına gelmekteydi.
Özcan'ın mesajlarının beğenilmesi, ilk turda bu konuya girilmesi ve hızla Ümit Özdağ Sinan Oğan çizgisine yaklaşılması ilginçti. Davutoğlu'nun ekseninden sapma işareti vermesi de ilk turda sarsıldığı belli olan Kemal Bey'in hızına yetişmek kolay değildi. Kemal Bey bazı noktalarda aydınlanıyordu. Dilerseniz birkaç örnek verelim. Financial Times, Erdoğan ikinci turun favorisi. Batılı ülkeler kendilerini beş yıl daha bunun için hazırlıyorlar satırlarına yer veriyordu. Le Figaro ise Erdoğan'ı hiçbir şey yenemeyecek. Türkiye'de şu anda o güçte bir lider yok. İkinci turda da Erdoğan açık favori diye yazdı. Kemal Bey'e desteğini esirgemeyen Le Point'te Erdoğan rakibinden iki buçuk milyon oy fazla aldı. Muhalefet inanmak istemese de sonuçlar Erdoğan'ın lehine. yirmi sekiz Mayıs'ta Erdoğan için yeni bir zafer töreni kaçınılmaz ifadelerine yer verdi. Bild ise seçimleri aynı olarak kullandı. Farklı yorum getirdi. Almanya'daki üç kişiden ikisi Erdoğan'a oy veriyor. Bu gelecekte bir risk. Çünkü Erdoğan'a oy veren Almanya'yı sevmez. Böyle çok yorum vardı. Kemal Bey'i gazı verenler şimdi tek tek sırtını dönüyordu. Yere sağlam basacaksın. Bastığın yerde senin olacaktı. Kemal Bey sanırım burada hata yapıyordu. Bir de önemli bulduğum bir analizde Newsweek'teydi. Analizin başlığı şöyleydi. Erdoğan'a diktatör demeyi bırakın. Hiçbir diktatör ikinci tura gitmez. Kemal Bey'e destek verenler şimdi gerçeğin etrafında buluşuyordu. Bu dönüşü gören Kemal Bey de dönmeye başlıyor, yerli milli çizgisine yapışarak milliyetçi çizgiye koşuyordu. Baykar'a, İHA'ya, SİHA'ya, T C G Anadolu'ya, TOGG'a vurarak girdiği seçimlerde mağlup oluyor, gençler mesajı aldım diyerek şimdi tam tersi bir yönde koşmaya gayret ediyordu. Bunu da sığınmacı kartı üzerinden gösteriyordu. Avrupa'yı çizen Kemal Bey bu hızla, bu tempoyla Davutoğlu'nu, Babacan'ı, Karamollaoğlu'nu, Uysal'ı ve H D P'yi de silip atar mıydı? Bilinmez. Ancak Kemal Bey'i takip için bir G P S şart gibi. Not: Kemal Bey kaybedilen seçim gecesi belediye başkanlarının tavrından bile tasfiye olacağını gördü. Çabası, hızı bu nedenle. Onlar işlerine baksın dediği başkanlar şimdi en büyük tehdit. Ergün Diler.
Gökhan Özcan. Bizi kendimize inandıran ne? Herhangi bir zihinsel meselede o meseleyi kendi gerçekliği içinde kavradığımızda bizi inandıran ne? Böyle bir kanaate nasıl ulaşıyoruz? Bizim bildiğimizi düşündüğümüz ve böyle bir zeminden hareketle düşüncelerimize başka düşünceler eklediğimiz, kanaatlerimizi şekillendirdiğimiz şey temelde bir inançtan ibaret değil mi? Biliyor oluşumuza dair kanaatimiz, bildiğimize inanıyor oluşumuzdan almıyor mu gücünü? Meseleleri bir takım somut, tartışılmaz olduğunu varsaydığımız verilerle düşünüyor olabiliriz ama onları birbirine neyle bağlıyor ve bu malzemeden sonuçları nasıl çıkarıyoruz? Dayanağımız en temelde doğruyu biliyor olduğumuza dair inancımız değil mi? Ve inanç dediğimiz şey de nihayetinde bir histir ve çoğu zaman içsel yönelimlerimizin bir eseri olarak ortaya çıkar.
İşler arasında yapılması en zor olanı vardır ki o eylem alanında değildir. Tanrı'ya yönelmiş bakışımızı her daim sabit tutmak. Bu işlerin en ağırıdır. Zira bizim vasatlığa değgin, kendilik olarak adlandırdığımız tüm bayağı yanlarımız, istikameti Tanrı'ya yönelen bakışlarımızı bir ölüm fermanı gibi görür. İçimizdeki bu bayağılık, bakışımızı yücelikten çevirmemiz için tüm yalanları söyler, diyor Simone Weil, Allah Aşkı Üzerine Düzensiz Düşünceler kitabında. İnsanın gelgitleri olmayan, duygusal değişkenlikler göstermeyen, değişmeyen ve sarsılmayan dosdoğru bir hakikate dayandırması gerekir düşüncelerini. Aksi halde savrulması kaçınılmazdır. Çünkü duygu ve düşüncelerimiz yaşadıklarımızdan etkilenir, vaktin gerçekliği bazen bütünsel gerçeklikten kopar, tepkisel sapmalar ortaya çıkar. Beklentilerimiz, heyecanlarımız, yorgunluklarımız bizi dosdoğru düşünmekten, hakkaniyeti korumaktan alıkoyabilir. Durumlara göre değişmeyen, eskimez, yanılmaz bir kaideye ihtiyacımız vardır. Çünkü biz yanılırız, görece olana kanarız, heyecanlarımıza kapılırız. Özünde hepimiz kırılganız, eğilip bükülürüz. Gerçeği kendi duygu ve düşüncelerimize endeksler, buna inanırsak değişmek tabiatında olana kendimizi sabitlemiş oluruz ki milyon tane örnekle sabittir. Bu zemin çürük zemindir. Üstüne sağlam herhangi bir şey bina edilemeyecek zemindir. Simone Weil'ın aynı kitabından birkaç satır daha aktaralım buraya. Bizim çarkımızı döndüren, havada uçurup yeryüzünde dik tutan hep odur. Güneş ışığı aranıp bulunan değil, görülüp kabul edilendir. O şeylerin tümüne mündemiçtir, bitkilerin içindedir, toprağa ve karanlığa gömülen tohumla birliktedir. En uygun zamanda tohumun çatlayarak bir ağaca yahut buğdaya dönüşmesini sağlayan yine onun enerjisidir. O ağaç ölür ve o ağacın ölüsünden yine gün ışığında evlerimizi yaparız. Hayat verir, güneş bizim kendi ruhumuzun karanlığında gömülüyken yalnız bırakmayan ve bizi kötülüğe çeken ahlaki bir yer çekimine karşı bizim sathımızda yer alan lütfun imgesidir. İman, insanı hakikatle irtibatlı kılan bağın adıdır. O bağ kurulamamışsa ya da zayıf kalmışsa kişi bütün kalbi ve zihinsel yapılarını çürük zemin üzerine kurmak zorunda kalır. Bunun sonu yıkımdır, savrulmak ve sürüklenmektir. İnsan dünya hayatında varlığını nihai manada ancak hakiki vara nispetle anlamlandırabilir. Aksi her ifade suya yazılan yazıdır. Su bir an sonra siler onları. Sanki çok önemli bir şeyi gözden kaçırıyorum diye mırıldandı kendi kendine. Ve gözden kaçırdığım o şey diğer her şeyi gerçek haliyle görmeme engel oluyor. Gökhan Özcan.